Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Ailenizin çeyrek ünlüsü Fakir'le akşam haberlerine hoş geldiniz. Zamcık zamcık üstüne dolar euro durmuyor. <laughs> Tuhaf bir giriş oldu ama <laughs> videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Zamcıkçı geldi zamcıkçı. Hu hu. En güzel aşklar tabii ki reisimizin zamcığıyla başlar. Bugünkü zamcığımız, olmazsa olmazımız, motorinimiz ve benzinimiz. Aa, daha dün zamcıklamadınız mı? Kardeş tatmin olmadık. Ne yani, tatmin olmayan tekrar zamcıklar. <laughs> Ya tamam, cuma günü motorine 1 lira 14 kuruş, ya benzine de 62 kuruş zamcık yapmıştık. Baktık olmuyor. Tekrardan zamcıklıyoruz. Yarından itibaren bir aksilik olmazsa yani benzine 55 kuruş, motorine de 62 kuruş mu ne? Zamcık yapacağız. Olur böyle şeyler arkadaşlar. Siz artık alıştınız. Allah'ın izni inayetiyle inşallah benzin ve motorini 20 lira göreceğiz. Yani millet dolara, euroya yatırım yapıyor. Benzin de yatırım aracı. Bence benzini, motorini de düşünün ha. <laughs> Yarın öbürsü gün ülkede benzin, motorin bulunmazsa bir depo mepo bir şey yapın hacı. Piyasaya kaçak bir şekilde daha ucuza indirimli yapmayın lan. Şu anda suç işliyoruz. <laughs> Evet. Siz kimsiniz lan? Manyak mısınız? Adalet var, hukuk var bu ülkede. Salak salak işler yapmayın ha. <laughs> Habertürk Ankara temsilcisi Muharrem Sarıkaya, Fatma Şahin, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı'nı programına konuk etmiş ya da bir programda bir araya gelmişler. Her ne zıkkımsa ne olduğunun bir önemi yok. Bir sesçi arkadaş geliyor, oradaki problemi çözmeye çalışıyor. Muharrem Sarıkaya sesçi kardeşimize tokat atıyor. Canlı yayında herkesin önünde, kameraların önünde tokat atıyor. Tabii Fatma Şahin çıtını dahi çıkartmıyor. Bizim şehrimizi baklava gibi gösteriyoruz. Baklavanın sarısı. Başlayacağım şimdi baklavana da baklavanın sarısına da. Orada kadın olsaydı tokat yiyen, yırtardın kendini. He? Kadın olsaydı orada tokat yiyen, susar mıydın, öyle kalır mıydın? Hazır fırsattan istifade. Müthiş prim yapacağım diye o Muharrem'in keltoşuna yumruk yumruk üstüne atardın. Cırardın onun keltoşunu. Ama erkek erkeğe bunu yapınca çıtın çıkmıyor değil mi?
Ya da sen de mi kendi çalışanlarına böyle davranıyorsun? Onun için garipsemedin, şaşırmadın. Neymiş efendim? Kargaşaya sebep olmamak için. He. Böyle davrandım. O üzüntüyü içimde kalbimde yaşadım. Zaten Muharrem Sarıkaya da programdan sonra özür diledi. Programdan sonra özür dilemeyecek. Adam gibi orada çağıracak, oturtacak karşısına, özür dilerim kardeşim diyecek milyonların önünde. Hakkını helal et diyecek. Ben bir terbiyesizlik yaptım diyecek. Öyle helalleşecek. Hey yavrum. Hey yavrum. Hala bizimki şeydi. Ne olacak? Gaziantep'lilere öküzün trene baktığı gibi bakıyorlar demedim dedi. Gaziantep'liler de buna oy vermedi mi? Verdi. <laughs> Hey yavrum. Neyi konuşuyoruz? Son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımız, göreceksiniz. En kısa zamanda enflasyonun aşağı ineceğine şahit olacağız. Çünkü faiz sebep, enflasyon neticedir. Bu da benim tezimdir. He. <laughs> Tez ve sen. Allah Allah. Tabii her zaman olduğu gibi CHP zihniyeti ne diyor? Diploman var mı ki tezin olsun? Ya şunları görüyor musunuz arkadaşlar? Akılları fikirleri diplomaya. Ulan diploma mı ülkeyi yönetiyor be? Ey CHP zihniyeti. <laughs> Diploma mı ülkeyi yönetiyor? Şayet bu adamın diploması yoksa 20 yıldır bu ülkeyi nasıl yönetti? Bu adam 20 yıldır bu ülkeyi yönetirken siz neredeydiniz? <laughs> Ya AKP'lilerle konuşuyorum. Adam diyor ki madem diploması yoktu 20 yıldır bu ülkeyi nasıl yönetti? He. Madem yönetti CHP'liler neredeydi? <laughs> Adamlar haklı. Hatta adam ileri gidiyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor yıllarca diyor yönetmiş diyor. Diploması var mıymış diyor. Hangi okuldan mezunmuş diyor. Peygamberle Tayyip'i kıyaslıyor ha. <laughs> Ey yavrum hey. Yani bir de şu açıdan düşünelim arkadaşlar. Şayet reisimizin dediği olursa faiz sebep, enflasyon sonuç, bu da benim tezim. Göreceksiniz enflasyon aşağı düşecek diyor ya. Şayet aşağı düşerse demek ki öyle üniversite diplomanızın olmasına da üniversite okumanıza da gerek yok. Şayet reisin üniversite diploması yoksa. Tabii ki biz reisin üniversite diploması olduğuna inanıyoruz. Hatta bir değil 5 tane üniversite diploması var. Yani arkadaşlar oğlu Bilal Harvard'da okuyor. Oğlu Harvard'da okuyor. Bak. O haliyle ki reisimiz son Osmanlı İmparatorumuz kim bilir kaç tane üniversite mezunudur. Ey yavrum ey.
Evlerimizin olmazsa olmazı, çay saatimizin süsü kuru yemişler. Evet arkadaşlar, bugünlerde lüks tüketim haline gelmiş Türkiye'deki kardeşlerimiz maalesef tüketemiyor. Doları eurosu olanlar, turist olanlar löp löp götürüyor. Tabii Türkiye Kuru Yemişçiler Sanayisi bilmem ne başkanı, yani adını unuttum adamın. Böyle giderse Türkiye'de yaşayanlar kuru yemiş tüketemeyecekler. Dolardaki yükseliş kuru yemişi de %50 zamcık yaptı diyor. Yılbaşından sonra o %50 olur, %100, %250, daha da yiyemezler. Allah razı olsun. Bugünlerde düğün yapan kardeşlerimiz sayesinde fakir, fukaraa, garip, kuraba kardeşlerimiz, eş, dost, akrabaları kuru yemiş yiyor. Önceden olsa bu aman anam bir tane oğlu var. He, kıymamış ki fındık koya kuru yemişin içine. Şimdi artık fındığa falan da bakmıyorlar. Kuru yemiş mi kuru yemiş. <laughs> Onu vermesi bile lüks lan. Artık o hale geldi Türkiye. <laughs> Allah razı olsun. Gene reisimiz var. Bak reisimiz olmasaydı biz şimdi kuru yemişin içindeki fındığın kaliteli fındık mı kalitesiz fındık mı olduğuna bakacaktık. Reisimiz sayesinde içinde fındık var mı yok mu ona bakmıyoruz. Verdi mi vermedi mi ona bakıyoruz. Düşün. Size bir şey söyleyeyim. Söyleyeyim. Söyle. Önümüzdeki Temmuz ayından itibaren Türkiye ekonomisi öyle bir şahlanacak. Allahu Ekber. Fransa'sı da alma. <laughs> Ne diyordu Süleyman Soylu? Önümüzdeki Temmuz ayından itibaren Türkiye ekonomisi öyle bir şahlanacak ki Fransa'sı da Almanya'sı da ortadan ikiye cırım cırım cırılacak. Şu an dolar 18-14. Euro 20'yi geçti. Sterlin 23'ü geçti. Bulgar levası 10'u geçti. Tabii. Azerbaycan parası da 10'u geçmiş. Evet. Yani sadece Fransa değil. Yani Almanya değil. Bak Bulgarlar da çatır çatır çatlıyor. Azerbaycan da çatır çatır çatlıyor. Bu nasıl ekonomi diyor ya. <laughs> Hepimizi yarı yolda bıraktı diyor. <laughs> Sayın Soylu. <laughs> Yani bu nasıl bir atak ben anlamadım. <laughs> Vallahi bir atağa geçtik ama biz ne atağına geçtik? Batma atağına mı geçtik? Batırma atağına mı geçtik? Çözemedik olayı. Dur bir bakalım. <laughs> Allah'ım ya. Reisin vardır bir bildiği. Diyor ya reis. Nas neyse o. Her şeyi NAS'a göre. <laughs> Ya, artık millet Kur'an'la da dalga geçer hale geldiler. <laughs> Benim videoların altına yorum yazıyorlardı. Dini konularda yorum yazdığımda abi o konuya bulaşmayalım, şu konuya girmeyelim <laughs> falan. Bunu diyenler şimdi küfür eder hale geldi. Ey yavrum ey. Düşündürücü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ilim yayma toplantısında konuşuyor. Diyor ki efendim biz iktidara geldiğimizde faiz, enflasyon, ekonomi aynı bu durumdaydı. Şu an 2021-2022 yılındayız. Faiz, enflasyon, ekonomi bu durumda. 2002'de Erdoğan iktidara gelirken de bu durumdaymış. Hatta biz diyor 6-0'ı attığımızda bazı köşe yazarları diyor Taksim Meydanı'nda anırırım diyordu diyor. He. Anırdılar mı diyor. Bak şu dile, şu usluba bakar mısın? Anırsanız da diyor, anırmasanız da diyor, elhamdülillah biz doğru yoldayız. İyi de reis. Tamam elhamdülillah sen doğru yoldasın da. Yani sen burada kendini övüyor mu? Kendine haşa ve kella sövüyor mu belli değil. Şimdi şayet o köşe yazarları o gün seni eleştiriyorlarsa sen de almış olduğun kararlarla ekonomiyi düzelttik diyorsan 20 yılın sonunda yine 2002'ye döndüğünü itiraf ediyorsun. Yani o köşe yazarları haklıymış. İş gelip ona dayanıyor. Gerçekten üniversitelerde veya ne bileyim televizyonlarda Erdoğan'ı anlamak diye bir program, bir ders olmalı. Anlayamıyoruz. <laughs> Yani adam 2002'de ülkeyi almış, aldığı durum 2022'de gene aynı durum. Adam övünüyor. Tamam işte sen kendin diyorsun 2002'de böyleydi diye. <laughs> Ya kardeşim anlamak mümkün değil. Gerçekten ya. O köşe yazarları da haklı oluyor. Şimdi sadece seni köşe yazarları değil, halk da eleştiriyor. Sen halka da anırsanız da anırmasanız da elhamdülillah doğru yoldayız diyorsun. Sadece seni köşe yazarları eleştirmiyor ki. Düşündürücü. Dünkü videoda haberini yapmıştık. Erdoğan'a beşli çetenin ardından bir darbede bugün Cem Küçük'ten geldi. Erdoğan'ın bir numaralı destekçilerinden, yandaş gazetecilerinden Cem Küçük diyor ki Türkiye'de geçim sıkıntısı var diyor.
Yani ekonomik krizin olduğunu, Türkiye'de problemin olduğunu dile getiriyor, itiraf ediyor. Ama Almanya'da da var diyor. He. Neymiş efendim? Sokak röportajında bir kızımız demiş ki Almanya'ya mı giderim, Avrupa'ya giderim, 2 ay çalışırım, araba alırım. İşte 3 ay çalışırım, ev alırım. Bu kafa. Orada yaşayan AKP'liler rahatsız olmuşlar. Şu korku var. Herkes gelirse bizim burada rahatımız bozulur. Hala bundan korkuyorlar. Korkmayın. Erdoğan sizin rahatınızı da düşünüyor. Sınırları kapatır. Almanya'da ona oy veren destekçileri rahatsız olmasın diye Türkiye'nin içerisinde tutar herkesi, dışarı çıkartmaz ki Türkiye'de boğulsunlar. <laughs> Rahat olun lan. Ya bu nasıl bir korku arkadaş? İşte Cem Küçük'e yazmışlar. Demişler bura öyle bir yer değil. Burayı Alice Harikalar Diyarı gibi gösteriyorlar falan filan. İyi de Sayın Cem Küçük, sen şimdi Türkiye'de geçim sıkıntısı var diyorsun. İnsanlar geçim sıkıntısı çekiyor diyorsun. Ekonomik sıkıntının olduğunu, ekonomik krizin olduğunu itiraf ediyorsun. Ülkeyi Erdoğan yönetiyor. Sen Erdoğan'ın yönetemediğini itiraf ediyorsun. İyi de madem Türkiye'de ekonomik kriz var, geçim sıkıntısı var, saraya Erdoğan'a 3 yeni araba alınıyor. Tanesi 34.7 milyon TL. Bak, tanesi. Ben haberin yalancısıyım. Haberde ne yazıyorsa o, link orada var arkadaşlar. Buyurun. Şimdi ekonomik krizin olduğu bir ülkede Erdoğan 3 yeni araba alır mı? Tanesi 34.7 milyonda. Türkiye'de ekonomik kriz olsa Erdoğan böyle bir şey yapar mı? Halkının gözünün içine baka baka sadece makam mevkisini düşünür mü? Ey Cem Küçük! Beşli çetenin ardından sen de mi? Sen de mi Cem Küçük? Bugün bizim reise destek olma günümüz değil miydi Cem Küçük? He? Bugün reisin arkasında durmak günümüz değil miydi? Ne oldu? Ne oldu yani? Anketler kötü gelmeye başlayınca sen de mi vurmaya başladın? Ah, ah, 20 yıl ülkeyi yönet, işin sonunda gel. Allah seni bunlarla imtihan etsin. Düşündürücü. AKP'de büyük kavga. AKP'li eski isimler AKP'li yeni isimlere savaş açtı arkadaşlar. Onlardan birisi de AKP'nin kurucularından eski milletvekili Kemal Albayrak Yeni Çağ Gazetesi'nin sorularını yanıtlamış.
Yani dolardan bize ne diyen AKP'li isimlere sesleniyor. Şerefiniz, ahlakınız varsa kişisel döviz hesaplarınızı açıklayın. Türkiye'dekinden bahsetmiyorum. Yurt dışındaki döviz hesaplarınızdan bahsediyorum. AKP'nin kurucu isimlerinden birisi yurt dışında kişisel döviz hesaplarınız var diyorsa sadece Erdoğan'ı mı, Erdoğan'ın çocuklarını mı kastediyordur? AKP'nin içerisindeki bakanları, milletvekillerini mi kastediyordur? Erdoğan ve çocuklarının, ben şayet inanmıyorum. Reisimiz öyle bir şey yapmaz. Siz de şahitsiniz arkadaşlar. Yani kişisel döviz hesabı olduğuna inanmıyorum yurt dışında. Ama AKP'li bakanların, milletvekillerinin olabilir. Yani sonuçta insan, beşer şaşar. Olabilir böyle şeyler. Önemli olan bizim yarın öbürsü gün AKP iktidardan gittikten sonra yurt dışındaki bu dövizleri Türkiye'ye nasıl getireceğimiz, getirme imkanımız var mı yok mu? Efendim İsviçre bankalarında varmış. Oradan birileriyle konuştuk. Öyle tevafuk oldu. Nedir durum? Bunların AKP'nin iktidardan gittikten sonra Türkiye'ye getirilme gibi bir imkanı var mı dedik. Adamlar mümkün değil dediler. Yani üzerine bir bardak su içersiniz dediler. Hani bunu diyen ne kadar bilgili bilmiyorum ama üzerine bir bardak su içmemiz de pek hoşuma gitmiyor. Umarım böyle bir şey olmaz. Umarım yurt dışına kaçırdıkları herhangi bir para varsa AKP'lilerin, reisimiz ve onun çoluğu çocuğu hariç, umarım Türkiye'ye getirme imkanımız olur. Düşündürücü. Azeri uyruklu Nabi B isimli bir şahıs İstanbul Bayrampaşa'da kız arkadaşının telefonunu kurcalarken Instagram'da Yasin isimli bir kuaförü arattığını görmüş. Sonra Yasin'e mesaj atmış, kız arkadaşım seni niye aratmış diye. Tartışmışlar. Tartışmanın detaylarını bilmiyoruz tabii. Yarın öbürsü gün ortaya çıkar. Sonra demişler bir buluşalım, kozlarımızı paylaşalım. Tabii Nabi B silahla gidiyor, Yasin'i göğsünden vuruyor, öldürüyor. 23 yaşında bir genç, 23 yaşında toprağa düşmüş. Sebebi kıskançlık. Ya işte. Şimdi insanın aklına ister istemez türlü türlü şeyler geliyor. Ya bir insanın manyak olması lazım. Instagram'da arama butonunda kız arkadaşının bir erkeği arattığını gördüğünde ne düşünüyorsun yani? Demek ki sen o kızın seni aldattığını biliyorsun, eminsin. Aldatıldığının da farkındasın. Yani bunun peşine düşmüşsün, ispatlamaya çalışıyorsun. Bir yerde yakalamışsın, üzerine gittin, belki de yanıldın. Olur ya, belki de yanıldın.
Yani insan ister istemez korkuyor. Oraya fakir fukaraa yazsa aratsa demek ki bize mesaj atacak. Gel buluşalım diyecek. <laughs> Yani <laughs> 2 yıl önce falan kadının bir tanesi mesaj atmış bana. Sizi seviyorum. Harikasınız, mükemmelsiniz falan. Ya tamam hani ister istemez böyle bir yakışıklılık falan var eyvallah da yani şimdi. Abla dedim eyvallah teşekkür ediyorum da yani evli barklı insanların bana bu tarz şeyler yazması dedim doğru değil. Hiç hoş değil. Kocam da sizi sever. Biz ailecek seviyoruz. Allah razı olsun dedim. Kocanıza selam söyleyin dedim. Konu kapandı. Bir 5-10 dakika sonra bir baktım biri mesaj atmış bana. Küfür ediyor. Fotoğrafa baktım. Ulan dedim bir yerden tanıdık geliyor. Sonra dedim şu ablanın profile bir gireyim. Bir girdim bir baktım kocası. Sen benim karıma nasıl yazarsın? Ben dedim senin karına yazmadım. Senin karın bana yazdı. Senin karın dedim beni seviyormuş, sen de seviyormuşsun. Ben seni sevmiyorum. Senden nefret ediyorum. Siz şöylesiniz böylesiniz. Bak ortada sadece bu var ha. Kadın bana seni seviyorum demiş. Ben de 2 kere tıklamışım mesaja, yanlış anlamayın. Kalp atmıştım yani teşekkür ederim babında. Olay bu. Olay nerelere geldi? Ey ya. Ünlü olmak da zor kardeş. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay diyor ki Türkiye artık bölgesinde lider, dünyada söz sahibi bir ülke haline geldi. Şimdi bana odaklanın. Bölgede lider, dünyada söz sahibi bir ülke Türkiye. Ama parası kendi bölgesinde, etrafındaki komşularından da değersiz. Bırak dünyayı, dünyada zaten değersiz. Dolar 18 lira, Euro 20 lira, sterlin 23 lira. Komşu ülkelerine bakıyorsun, Bulgar levası 10 lirayı geçmiş. Yunanistan'da şu an zaten euro var. Onun dışında ne var bilmiyorum. Azerbaycan manatı bile 10 lirayı geçmiş. Afganistan Afganisi lan <laughs> o bile değerli. <laughs> O bile TL'den değerli hale gelmiş ama bizim Fuat diyor ki biz diyor hem bölgede diyor söz sahibiyiz hem de dünyanın en güçlü ülkelerinden biri olduk. İnanıyor musunuz? İnanmıyor musunuz? İnanmıyorsanız teröristsiniz. <laughs> Ya arkadaşlar bakın, biz bölgede söz sahibi olduk diyorsak hani Böyle dünyanın en güçlü ülkesiyiz demiyoruz. Mesela ne yaptık? Paramız değer kaybetti. Bugün Bulgar levası 10 lirayı geçti. Azerbaycan manatı da 10 lirayı geçti. Şimdi Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan, Azerbaycan'dan ne oluyor? Vatandaşlar Türkiye'ye alışverişe geliyorlar. Sınırları kapattık. Ne yapıyoruz orada? Çat pat hepsini tokatlıyoruz. <laughs> Ne istiyorsak onu yapıyorlar. Çıkartın lan ayakkabılarınızı diyoruz. Ayakkabılarınızı çıkartıyorlar. Çıkartın lan donunuzu diyoruz. Çıkartıyorlar. Ama önceden böyle değildi. Kemerini bile çıkarttıramıyordun. Ya şimdi sırf paramız değersiz oldu diye alışveriş yapmak için lan kemerini donunu bile çıkartan var. İşte bak, söz sahibi olduk mu olduk. Yani <laughs> ya abi başım ağrıyor artık. <laughs> Ya Rabbi sen bu milleti bu rüyadan uyandır. <laughs> Düşündürücü. Faruk Fatih Özer, Thodex'in kurucusu, 400 bin kişiyi dolandırmış, yurt dışına kaçmıştı. Emniyet izini sürüyor, yakaladık, yakalıyoruz. Onu otele götüren şahsı tutukladılar, gözaltına aldılar, konuşturdular. Her gün böyle haberler yapılıyor. Vay be! Polisimiz orada da izini bırakmıyor. Allah razı olsun diyorduk. Ha işte şimdi izini kaybetmişler. <laughs> Vallahi bulamıyorlarmış he. Emniyet izini kaybetmiş, bulamıyor. Yer yarıldı sanki yerinin içine girdi diyor yani, ne yapalım <laughs> şimdi? Ya abi fotoğraflardan zaten belli değil mi? Bu adamın yakalanamayacağı. Adam Süleyman Soylu'yla fotoğraf çektirmiş ya. He? <laughs> Hey yavrum hey. Saffet Sancaklı'nın oğlu muydu, yeğeni miydi? Onunla da fotoğrafı var. Yani sonuçta Dışişleri Bakanı'yla da vardı galiba fotoğrafı. Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, emniyet peşinde. Bir anda yer yarıldı, yerin içine girdi. Olması gereken zaten yerin yarılıp yerin içine girmesi. Zaten sen böyle birini yakalayıp Türkiye'ye getirirsen problem olur. Yani o zaman dememiz lazım ki vay be, emniyet gerçekten işini yaptı. Yani normalde olması gereken zaten bunun yakalanmaması yani. Allah Allah. Ya seçime doğru bizim tosuncuk gibi getirebilirler. Gene de ümit var olun. Vallahi tosuncuk gibi getirirler. Milletler Allah razı olsun bizi dolandıranı getirdi. Gene oy verir. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu beğenmeyi unutan kardeşlerim buradan izleyip beğenebilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.